Komodo ejderi, hem zehirli ısırığı hem de güçlü yapısıyla doğadaki en tehlikeli sürüngenlerden biridir. Doğal ortamında bir üst yırtıcı olarak ekosistemin dengesini sağlar. Komodo ejderi, Varanus komodoensis, dünyanın en büyük kertenkele türüdür ve hem vahşiliği hem de ölümcül yapısıyla en tehlikeli hayvanlar arasında kabul edilir. İşte detaylı bilgiler. Genel özellikleri. Boyut, yetişkin bir komodo ejderi iki buçuk üç metre uzunluğa ve yetmiş doksan kiloya ulaşabilir. Bazı erkekler yüz kilonun üzerine çıkabilir. Yaşam alanı, Endonezya'daki Komodo, Rinca, Flores ve Gili Motang adalarında yaşar. Ömür, ortalama otuz yıl kadar yaşayabilir. Görünüm, kalın, pullu bir derisi, güçlü bacakları ve uzun, kaslı bir kuyruğu vardır. Beslenme ve avlanma diyet. Etçil ve yırtıcıdır. Geyik, yaban domuzu, su bufalosu, kuşlar, hatta kendi türünden zayıf bireyleri bile yiyebilir. Av tekniği, çok sessiz ve sabırlı bir şekilde avına yaklaşır. Ani bir hamleyle saldırır, güçlü çenesiyle ısırır. Isırıkları hem zehir hem de ağızlarındaki ölümcül bakteriler sayesinde ölümcüldür. Yaralanan av, genellikle birkaç gün içinde kan zehirlenmesi veya iç kanama sonucu ölür. Ejder avı takip edip leşini yer. Tehlikeli özellikleri zehirli tükürük. Komodo ejderlerinin alt çenelerinde zehir bezleri vardır. Bu zehir, kan basıncını düşürür, kan pıhtılaşmasını engeller ve avın şoka girerek ölmesine yol açar. Bakteri yüklü ısırık. Ağızlarındaki bakteriler de avın enfeksiyon kapmasına neden olur. İnsanlara saldırılar, nadiren olsa da insanlara saldırıp öldürdükleri bilinmektedir. Hız, kısa mesafede saatte yirmi kilometre hıza ulaşabilir. Yüzme ve tırmanmada da oldukça iyidir. Üreme ve yaşam döngüsü çiftleşme. Çiftleşme mevsimi genellikle Mayıs-Ağustos arasıdır. Yumurtlama. Dişi, on beş otuz kadar yumurtayı toprağa gömer. Kuluçka süresi, yaklaşık sekiz ay sürer. Yavru komodolar, yumurtadan çıkan yavrular ağaçlara çıkarak ilk yıllarını orada geçirir. Çünkü yetişkin komodolar kendi yavrularını bile yiyebilir. Koruma durumu. Tehdit altında, komodo ejderleri I U C N kırmızı listede tehlike altında, endangered olarak sınıflandırılır. Nedenleri, yaşam alanlarının daralması, av hayvanlarının azalması, insan faaliyetleri ve yasa dışı avcılık. Koruma, Endonezya'da milli parklarla korunmaktadır.